Merhaba Kent Eğitimi öğrencileri. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün ne yapacağız? Kolaj tekniği ile ayrıntı tamamlama çalışması yapacağız. Malzemeleri sıralamak istiyorum. Bir adet resim kağıdı, 35 x 25 olabilir, 35'e 50 olabilir. Bir adet yapıştırıcı, keçeli kalem ya da pastel boya seti ve makasa ihtiyacımız var. Evet, kolaj tekniği ile tamamlama çalışmamızı daha önce benzer bir şey yapmıştık. Bunu göstermek istiyorum, örnek bir çalışma. Dergiden koparttığımız bu bir palto parçasıydı sanırım. Bir manken üzerindeki paltonun ayrıntısı. Onu soyut şekilde tamamlamıştık siyah beyaz olarak. Bugün ben renklisini yapacağım. Evet, dergiden kestiğim bir adet portre fotoğrafı kestim sizler için. Bir adet fotoğraf kestim. Bir adet de meyve suyu kutusunun üzerindeki meyve fotoğrafını kestim. Şimdi bunlarla bir kompozisyon oluşturacağım bir tanesiyle. Tamamlayacağım ve sizlerle paylaşacağım. Devam edebiliriz. Sevgili öğrencilerim, şu şekilde ben çizimimizi hemen hemen tamamladım. Evet, bu bir ormanda bir gün batımı resmi. Geyiğimiz var. Yanında bir tane daha geyik var. Şimdi de renklendirme aşamasına geçeceğim. Devam edebiliriz.
Evet sevgili öğrencilerim, ben resmimi şu şekilde tamamladım. Biraz daha yakınlaşınca belki kolaj kısmı belli olur. Evet, burası gördüğünüz üzere dergiden bir koparttığım fotoğrafın parçası. Bunu pastel boya tekniğiyle tamamladım. Siz dilerseniz belki parmak boyası olabilir, belki keçeli kalem olabilir. Değişik malzemeler kullanarak herhangi bir fotoğrafın parçasını tamamlayabilirsiniz. Teşekkür ediyorum. Diğer videoda görüşmek üzere diyorum.